Hayırdır muhterem? Kalburu bırakmışsın, avcunla mı yetiriyorsun güneşi?
Yetiremiyorum Ciritçi Abdullah. Avucumdan dökülüyor. Tutamıyorum güneşi. Kalburum kırıldı Ciritçi Abdullah. Onca sene taşıdı. En sonunda kırıldı.
İster misin bu kalburun yenisini alayım sana?
Olmaz Ciritçi Abdullah. O benim kaç senelik dostum. Öylece sokağa atamam ben onu. Vefasızlık olur.
O zaman izin ver, tamir edeyim ben onu.
Dikkat et Ciritçi Abdullah. İncitmeden yap. Dostum o benim. Bunca yıllık yarenim. Vefasızlık olur.
Sen ne güzel bir insansın muhterem. İnsan insana vefasızken senin bu eşyaya vefan ne güzel.
Vefa bir emanettir Ciritçi Abdullah. Emanetin kıymetini bilmeyen vefanın kıymetini ne bilsin? İnsanlar başkalarının körü olmuş. Kendinden başka kimseyi görmüyor kimse. Ben var. Koca bir ben. Kaplamış her yanı duvar gibi. Bene çarpıp duruyor herkes. Cama çarpan sinekler gibi. Ben duvarını aşamayan ne emaneti bilir ne vefayı. Kalburum kırık. Avucum yanık. Oyalama beni. Çok işim var benim. Çok işim var. Tuttum seni.